Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyiflinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar Brawl Stars videosunda ne mi yapacağız? yetmiş K olacağız öncelikle. Artı Surge'ü de bin kupaya da yapacağız. Artık yeni bir, bir, bir K karakterim olacak. Geçenlerde şey yapmıştım herhalde. E, Spike'ı bir K yapmıştım. Şimdi de Surge'ü efsanevi yapacağız. Bu da muhtemelen beşinci bir K karakterim olacak diye düşünüyorum. Şimdi maçlarımıza geçelim. Evet, ilk maçımıza geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ya geçen şey videosu çekmiştim. O skinlerle gun game olur ya. Ona benzer şey yapmaya çalışmıştım da, video çekmiştim de vazgeçtim ya onu yüklemekten. Üstüme atladı ya. Daha ilk, daha ilkinden üstüme atlıyor. Neyse, ilk maç her zaman böyle olur. E, ne bekliyordum ki? Bak gene Edgar var ya. Yok, şey yapmayacağım. Bu kez yine aynı şekilde Edgar üstüme atlayacak ve anında öldürecek. Abim çok vurdu bu sefer daha. Ya bu kez de Leon yandan denedi de. Abi yine mi ya? Evet, yine on altı iki kez videoya girdim ve iki kere yenilgi aldım ya, şaka gibi. Herhalde ısınamadım. O yüzden böyle oldu. Ama vazgeçmeyeceğim. Ya iki maç falan şey yapmış olabiliriz de sonra geri toparlarız. O yükleri aldırtacak diyeceğim de gene kastı ya ulti. İyi olmadı. Bu kez de şey yapıyormuş. Aks basıp öldürüyormuş. Yalnız ulti kasınca gene bir şey yapıyor. İşte buradaki rakipler de ulti kastırtmamak için ellerinden geleni yapıyorlar zaten.
E, toplamda on altı kupa kaybetmişiz diye video başından. Bu şu şey olmasa her türlü şey yapacağım da. Karlı gene iyi şey yapıyorum da aslında. Şeye gitti. Kolta gitti bu kez. Neyse hızlanma olsun da gene bir garanti olur bizim benim açımdan güzel. Kendini gaza öldürterek öylece şansını deneyecekti de. Olsun gene kazandık ama şey on kupa falan zarardayız. Tamam, bir diğer maçımıza geçtik ama muhtemelen şey yaparım ya. İlk kez yeniliş yapmıştım ya, oraları ben muhtemelen keserim. Ya çünkü çok uz-, pek de uzatmak da istemiyorum aslında. Al işte Leon aldı hepsi. Aldı zaten. İkisini de aldı ya. Al işte vuruyor. Yine eksik is coming, minus is coming derler ya. Bu kez şeyle deneyecek. Aksa deneyecek. Aksa keşke mermi harcatmasa. Al işte ulti de verdim. Hiç iyi olmadı. Atları atlasam şey olacak bu kez. Yine kaçacak. Yine aynı şey olacaktır. İşte, işte o yüzden şey yapmamak gerek de. Rahat bırakır mısın? Müsait değilim. Müsait değilim. Oğlum hala deniyor. Hala deniyor ve öldürdü be. Ee, tamam dokuz yüz altmış ikiye kadar kastım. Ya dokuz yüz altmış ikiye kastım yeri şey yapmıştım diye. Muhtemelen kesmişimdir illaki. Ama işte şeyle sıfırdayken çok da bir şey yapamıyorsun yani. Adamlar şey yaptırtmamak için elinden geleni yapıyorlar zaten. Ya yakın dövüş olsa gene şey yaparsın da ulti kasarsın da her türlü de. Ya snipe oldum işte zor oluyor. Ya snipe dediğim yani sniper. Keskin nişancı yani. Tamam alabildim ondan, güzel.
Ya ışınlanma aksı aslında kaldırılmamalıydı. Sonra Supercell karar vermiş ki şey aks falan çok O P. Bazılarını şey yapıyor. Yani sinirini bozuyor. Kaldırılsın diye demiştim de kaldırılmamasın diye. Yani bas bayağı arada kalmıştım. Ya ya rakip de Surge oynayınca ben şey yapmıyordum. Sevmiyordum aslında. Ya rakip Surge oynayınca sevmiyordum daha doğrusu. Aa, Colt pusuyormuş. Tamam, ulti alabildim. Eksi iki yemek istemiyorum. Çünkü ek-, eksi iki yemem de zaman kaybı. Tamam, şöyle atladım. Aa, gaz kendini öldürttü gaza. Aa, bu defa Mortis geliyor. Abi nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi lan? Nasıl ölmedi? Neyse, a-, gene ölmesi lazımdı aslında ama herhalde aksi falan şey doğru, doğru zamanda mı ne kullandı? Neyse. Yanında da Hank spawn olmuş. Ulan Hank beni zorlar be. Ya normalde Hank'a karşı zorlanmıyor değilim aslında. Şöyle deneyeceğim. Tamam, iki ulti alabildim. Bir tane daha şey yaparsam bu güzel. İlk ultiyi aldım en azından. Ya Hank'ın üstüne atlasam mı diye düşünüyorum ama ya zaten biliyor, zaten biliyorlar, zaten biliyor Hank yerimi. O yüzden çok boşuna şey yapmayacağım. Silah da hala oradadır muhtemelen. Ulan Bull da gelseymiş var ya. Ya Bull muhtemelen şey yapacaktır. Ortada ya yüksek yüklü olanlar genellikle ortalarda falan pusarlar. Oğlum şeyle hala orada mısın lan?
Hala oradaymış. Öldürdü o sütü. Her türlü öldürür beni. Belliydi. Neyse dördüncü ola ola kupa kasıyoruz artık. Yapabileceğim bir şey yok ya. Dördüncü olunca. Evet toparlayıp da geldim. dokuz yüz yetmiş üçe kadar tekrar getirdim de dokuz yüz yetmiş altıdaydı. Ya o kadardan bir şey olacağını pek düşünmüyorum zaten. Ama ya uzakçılar çok zorluyor beni ya. Ya şeydeyken ya görmediği andan itibaren ya çalıyı kontrol etmediği andan itibaren şey yapmak lazım. Ya öyle oldu mu zaten ya uzakçılara karşı ya keskin nişancı olsun. Ya sıfır ultiyle işim zor yani. Ya ev, örneğin Edgar üstüme atlamadığı müddetçe şey yapabilirim, ulti kasabilirim. Surge atladı. Aynen ilk maçtaki gibi şeyi kesti yani. <laughs> Edgar Surge'ü kesti. Şuraya atlasam bu kez Leon gelecek. Meğer eksi diyecek ki merhabalar ha diyecek. İyi güzel şey yaptık en azından eksi yemeyeceğiz. Ama en azından yine dördüncü olmayayım da şey olsun bari. Fazlasıyla kupa kasmış olurum. Abi oradaydı. Abi kesti lan. Artık kesmek imkansız hale geldi ya. Abi şaka mı bu? Abi şaka mı bu? Lan yarım saattir oradaymışsın ya. Ben niye şey yapmadım ki? Neyse. Kaldı geriye on dokuz kupa. Evet kaldı geriye son iki maç. Son iki maç, son iki maç. Abi inşallah son iki maçta fail olmam da cidden. Ya fail olursam artık hiçbir şey ya ağlarım yani sinirden. Tamam. Ya pussam diye düşünüyorum ama pusarak da öyle boş boş yap, beklemek gibi oluyor. O da sıkıcı. Şu Meysi bana oynamasın. Oynayacak illa oynayacak ya.
Kesti lan Mortis Mace'i. Yoksa başka Mace miydi bilmiyorum. Aa, Tera'ymış, tamam. Abi. Aksatmasaydı muhtemel ölmüştü. Şimdi artık uzaktan uzaktan dener yani şimdi şansını. Evet, tahmin ediyorum zaten. Uzaktan uzaktan deneyeceğini biliyorum zaten. Şimdi mo Oo, güzel kestim Mortis'i. Çok iyi. Şöyle bir ulti. Çok güzel. İyi, güzel gidiyoruz. Yani videonun başlarındaki şeylerden sonra, hezimetlerden sonra. Abi bu ne ama? Kolsuzsun. Vallahi kolsuzsun ha. Ulan var ya, gene şey yaparsam var ya, yemin ediyorum sinir krizi geçiririm yani. Herhangi bir şey olsun. Yani cidden sinir krizi geçiririm yani.
This could get dangerous.
Ulan Gatsa denemesin be oradan. <coughs> Alsın abi, yapacak bir şeyim yok. Yoksa başka türlü her türlü oynayacak ki. <coughs>
This could get dangerous.
Bak oynuyor yani. Oynama. Oynama işte. Universal. Dört kupa ihtiyacım var. Yani dördüncü olmam lazım. Aa, Cordelius'muş. Tamam, şey yapabildim de şu anda öldüren bir tane öldürdü. Ha, Cordelius pusuyor zaten. Abi dörtlükmüş lan. Şey varsa, atlama aksı varsa beni her türlü bitirir. İnşallah atlamaz üzerime. Geç kaçtım da oradan da hala gaz. Ya gaz hala hayattadır da şuralarda falan bir yerdedir. İyi güzel. Bir kişi daha ölsün. Tamam. Lan canına bak be.
Tamam, şey Cordelius'un şeyi varmış zaten. İlk aksı varmış. İnşallah biri tahmin etmiyordur yerinde oldu. Tam tahmin etmedi. Güzel.
This could get dangerous.
Bir hala öldüren kimse yok. Şaka gibi ya. Ulan bir maç şey kala ölürsem cidden sinir krizi geçiririm yani. Ah olsun olsun, sorun yok. En azından şunu söyleyeyim, yetmiş K ya yetmiş iki K artı Surge'de bir K oldu yani. Ya Surge yaparken cidden çok zorlandım ama. Ya hem solo kastım hem de Surge'ü cidden yaptım yani. Çok eksiye eksiye. Bir de şey yap, rakipleri şey yap. Her neyse işte artık anladınız siz. Bu videoda Surge'ü bir K yaptık. Ya oradan da yetmiş iki K kupa da yaptık. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane video var. Önceki iki videoma bakabilirsiniz. Abone ol butonundan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki Brawl Stars videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın.